Merhaba astroloji ve finans tutkunları. Gökyüzü bu hafta derin dönüşüm, ani sıçramalar ve kolektif özgürleşme rüzgarlarıyla dolu. 1-7 Aralık 2025 haftası, finansal piyasalarda hem yoğun duygusal dalgalanmalar hem de beklenmedik yenilikçi fırsatlar gerektiren bir dönem sunuyor. Merkür'ün yaydaki güçlü ilerleyişi, Jüpiter'in retro bitiş hazırlığı ve Venüs'ün Oğlak'a geçişiyle birlikte Mars'ın yengeçteki karşıtlık baskısı, Akrep sezonunun son günlerindeki yoğun enerji kalıntılarıyla birleşiyor. Bu, piyasalarda stratejik genişleme hamleleri, topluluk odaklı sürpriz akışlar ve uzun vadeli yapıların yeniden şekillenmesi için güçlü bir atmosfer yaratıyor. Gelin, gökyüzünün finansal mesajlarını birlikte keşfedelim. Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha güçlü içerikler üretiyoruz. Haftanın genel finansal enerjisi. Bu hafta gökyüzü, finansal piyasalara genişleme, disiplinli büyüme ve dönüştürücü gerçekçilik mesajı veriyor. Merkür yayın hala güçlü etkisi yatırımcıları büyük resim düşünmeye, uluslararası haber akışlarına ve vizyoner projelere yönlendirirken, 6 Aralık'ta Mars'ın Yengeç'te retro başlangıcı duygusal güvenlik arayışını ve savunmacı pozisyonları tetikliyor. Venüs'ün 2 Aralık'ta Oğlak'a geçişi ise sermaye akımlarını kurumsal, uzun vadeli ve yapılandırılmış alanlara çekiyor. Bu enerji, özellikle teknoloji, yapay zeka, gayrimenkul ve kurumsal kripto projelerinde ani regülasyon haberleri, kurumsal sermaye girişleri ve topluluk odaklı yeniden yapılandırmalara işaret ediyor. Güneşin yaydaki ilerleyişi iyimser genişlemeyi desteklerken, Akrep sezonunun kapanışındaki duygusal kalıntılar karar alma süreçlerinde hem temizlik hem de güçlü stratejik odak getiriyor. Yatırımcılar için bu, portföylerini kurumsal temelli vizyoner hedeflerle yeniden yapılandırma ve uzun vadeli disiplinli inovasyonlara açılma zamanı. Ancak Mars Retro'nun duygusal fren enerjisi ve Venüs Oğlak'ın soğukkanlı gerçekçiliği aşırı riskli genişlemeye karşı güçlü bir uyarı görevi görüyor. Analitik hareket et ama kurumsal geleceğe odaklan. Merkür yayın maceracı ve uluslararası enerjisi finansal kararlara haber patlamaları ve küresel perspektif katarken, Venüs Oğlak kurumsal güven ve uzun vadeli değer arayışını ön plana çıkarıyor. Ayın hafta boyunca burçlar arasında hızlı geçişi, özellikle 4 Aralık Oğlak, 6 Aralık Kova girişi, piyasalarda hem duygusal yoğunluk hem de ani topluluk hareketlerini tetikleyebilir. Özellikle kripto ve hisse piyasalarında bu hafta kurumsal yapılandırma ve vizyoner disiplin anahtar kelimeler. Kurumsal odaklı varlıklar, yapay zeka entegrasyonları, gayrimenkul tokenları ve uluslararası regülasyon projeleri parlayabilir. Ancak psikolojik olarak duygusal dalgalanmalara karşı soğukkanlı ve stratejik kalmak kritik önemde. Olası sürpriz senaryolar arasında Merkür-Jüpiter etkileşimlerinden büyük uluslararası haber patlamaları, Venüs Oğlak'la kurumsal yatırım akımları veya Mars retro başlangıcıyla savunmacı pozisyon alımlar öne çıkıyor. Beklenmedik bir ETF onayı, büyük fon girişi ya da regülasyon rahatlaması mümkün.
Ayrıca Mars Retro'nun duygusal tetikleriyle Ay Plüto baskısının panik satış alım dalgalarına yol açması riski var. Dikkat, strateji ve kurumsal temelli sabır anahtar. Haftanın öne çıkan gökyüzü olayları. 2 Aralık 2025, Venüs Oğlak'a girişi. Venüs'ün Oğlak'a geçişi, finansal piyasalara kurumsal ciddiyet, uzun vadeli değer ve yapılandırılmış sermaye akışı enerjisi getiriyor. Bu, değeri somutlaştır, kurumsal temellere otur, uzun vadeli güven inşa et mesajı taşıyor. Finansal piyasalarda özellikle bankacılık, gayrimenkul, kurumsal kripto projeleri ve geleneksel büyük sermaye alanlarında hareketlenme bekleniyor. Kripto piyasasında kurumsal ETF'ler, staking projeleri ve RWA, Real World Asset, tokenları öne çıkabilir. Venüs Oğlak soğukkanlılığı, spekülatif hareketlerden uzaklaşarak gerçek değer taşıyan varlıklara yönelimi artırabilir. 6 Aralık 2025, Mars Yengeç'te retro başlangıcı. Mars'ın Yengeç'te retro harekete geçişi, piyasalara duygusal güvenlik arayışı, savunmacı pozisyon alma ve eski finansal yaraların yeniden yüzeye çıkma enerjisi getiriyor. Bu, güveni koru, eski konfor alanlarını gözden geçir, duygusal sermaye akışlarını dengele mesajı veriyor. Kripto ve hisse piyasasında ani geri çekilmeler, güvenli liman alımları, BTC, stabil varlıklar, altın ve duygusal topluluk hareketleri tetiklenebilir. Özellikle 6-7 Aralık civarı volatilite artabilir. Eski direnç, support seviyeleri yeniden test edilebilir. Defansif stratejiler ve nakde yakın pozisyonlar bu dönemde avantaj sağlayabilir. 4-6 Aralık Ay Oğlak ve Kova geçişleri. Ayın önce Oğlak'a, 4 Aralık, ardından Kova'ya, 6 Aralık geçişi, haftanın duygusal tonunu önce kurumsal gerçekçilik, sonra ani topluluk yenilikçiliği yönüne çeviriyor. Bu enerji, kurumsal haber akışlarını ve ardından topluluk odaklı pump-dump hareketlerini hızlandırabilir. Özellikle DAO, sosyal token ve yapay zeka projelerinde ani hareketlenmeler gözlenebilir. Piyasalara etkiler. Kripto paralar. Bitcoin, bu hafta Venüs Oğlak'ın kurumsal güven enerjisiyle desteklenirken, 6 Aralık Mars retro başlangıcı duygusal geri çekilme ve güvenli liman talebini artırabilir. Merkür Yayın uluslararası vizyonu hala büyük haber akışlarını tetiklerken, BTC kurumsal fon girişleriyle yeni zirve denemeleri yapabilir. Ancak Mars Retro'nun savunmacı etkisi kısa vadeli düzeltme riskini yükseltiyor. 95-105K bandı kritik. ETF ve regülasyon haberleri belirleyici olacak. Ethereum, Venüs Oğlak'tan dolaylı destek alırken, Mars Retro başlangıcının duygusal baskısı ağ güncellemeleri ve Layer 2 haberlerini gölgede bırakabilir. Kurumsal staking ve RWA projeleri uzun vadede güç kazanacak olsa da, 6 Aralık civarı volatilite artabilir. Temel gelişmelere odaklanın. Duygusal satış dalgalarına karşı pozisyon koruyun. Altcoin'ler, Venüs Oğlak etkisiyle kurumsal temelli, RWA, DeFi 2.0 ve yapay zeka altyapı tokenları öne çıkacak. Mars Retro başlangıcı ise düşük hacimli, hikaye odaklı altcoin'lerde sert geri çekilmeler getirebilir. 6 Aralık Ay Kova geçişi topluluk tokenlarında kısa süreli pump potansiyeli taşıyor, ancak sürdürülebilirliği düşük.
Güçlü ortaklık ve kurumsal destek açıklayan projeler kaotik ortamda fark yaratacak. Zayıf temelli projeler Mars retro disiplininde ağır darbe alabilir. Altın ve gümüş. Altın, Venüs Oğlak geçişi altın için uzun vadeli güvenli liman talebini güçlendiriyor. Mars retro başlangıcıyla savunmacı alımlar artabilir. 2600-2700 bandı üzerindeki makro veriler ve jeopolitik risk algısı altın talebini destekleyecek. Uzun vadeli pozisyonlar için ideal hafta. Gümüş, Venüs Oğlak'ın endüstriyel ve kurumsal talebiyle hafif yukarı yönlü baskı hissederken, Mars Retro'nun duygusal dalgalanması kısa vadeli sert hareketler yaratabilir. 31-33 bandı kritik, endüstriyel talep, yenilenebilir enerji, elektronik haberleri belirleyici olacak. Tarihsel korelasyonlar. Şimdi anlatacağım korelasyonlar, astrolojik olaylarla piyasa hareketleri arasında yorum bazlı bağlantılar sunar. Bu bağlantılar, finansal astroloji merceğinden yapılan gözlemler olup bilimsel bir neden-sonuç ilişkisi taşımaz. 2023-2024 Venüs Oğlak geçişleri, kurumsal giriş dalgası. Venüs'ün Oğlak'ta olduğu dönemler genellikle Bitcoin ve Ethereum'da kurumsal fon girişimlerinin hızlandığı, ETF ve staking haberlerinin öne çıktığı haftalar oldu. 2024 Ocak Venüs Oğlak haftasında BTC Spot ETF onayı sonrası %15 sıçrama yaşanmıştı. 2025'teki bu geçiş benzer kurumsal akımları tetikleyebilir. 2020-2022 Mars Retro dönemleri, defansif pozisyon ve düzeltmeler. Mars Retro dönemleri tarihsel olarak Bitcoin'de 20-40 arası düzeltmelerin başladığı veya derinleştiği zamanlar oldu. 2020 Eylül, 2022 Haziran. Duygusal güvenlik arayışı ve eski dirençlerin testi tipik. 6 Aralık 2025 Mars Yengeç retro başlangıcı benzer bir duygusal geri çekilme ve güvenli liman hareketini tetikleyebilir. 2021-2024 Ay Kova geçişleri, topluluk pumpları. Ayın Kova'da olduğu günler özellikle 2021-2023 arasında meme coin ve DAO projelerinde ani 50-300 pumplarla eşleşti. 6 Aralık 2025 Ay Kova girişi benzer kısa vadeli topluluk hareketlerini ateşleyebilir. Gökyüzü bu hafta net bir mesaj veriyor. Kurumsal temellere otur, vizyonu koru, duygusal dalgalanmalara karşı savunmacı ama stratejik kal. Ani haber akışlarını soğukkanlı ve disiplinli hamlelerle karşılamak fark yaratacak. Yorumlarınızı ve sorularınızı paylaşmayı unutmayın. Haftaya yeni mesajlarla görüşmek üzere. Bereketli ve kazançlı günler dilerim.